Merhaba arkadaşlar. Bugün MTG Pro kişiyle Ada Hayatı oynayacağız.
Arkadaşlar ben de video çekiyorum ha. Şu an benim de kayıtım var.
Bugün Survivor'da ev yapmaya çalışacağız ve
Bu film, oğlum bu film. İkimiz birden çekiyoruz. Bu bir Ada Hayatı diye bir tane film bu. Unuttun mu lan adını?
Ada Hayatı bugün. Anlaşıldı mı lan?
Arkadaşlar.
Ve hadi gidelim Arda. Eşya toplamaya başla. Odun.
Lan benim kendi kendine gidiyor.
Arda odun toplamaya başla.
Zaten onun şeyi. Ama benim şarj makinesi yetmedi.
Toplamaya başlıyorum Arda.
Öyle söylüyor. Gizli kimliğimi ele getirdi yani.
Zaten görmeyecekler mi? Oğlum oradan görünüyor. Evet, ben de öyle demedim mi?
Lan oğlum sen kendi kanalının adını ne yapıyorsun? Kanal style yapıyorsun.
Nasıl?
He. Video çektiğimiz şey var. Arkadaşım kanalı. Ama bayağı uğraştırdık. Bütün hepsini.
Biraz önce bir arkadaşımla video çekmiştik ama o olmamıştı, özür dilerim. O arkadaşımın kanalının adı da MTG Pro kişi. Bir uğrarsanız sevinirim.
Adım zaten. Ben gamer'ım oğlum. Benim adım ne?
10. Ben de 4. Ve ha sen balta yaptın değil mi direkt?
Yok.
Oğlum benim 12 tane var. Çevrildik mi çevrilmedik mi?
Çevrildim.
Ha benim 13 tane çevrilmedik var. Ben çevirmedim. Bayağı odun var. Arkadaşıma reklam girdi de onu bana gösteriyor. Şu odunları bir çevirelim arkadaşlar.
Lan. Benim tablet kastı.
Uy, odunum var.
Kanka benimki kastı.
Nereye dersin?
Oyundan attı lan. Niye atıyorsun beni?
Atmadım, reklam girdi.
Puh.
Arkadaşlar şu oyun reklamlarından bıkıldım. Sıkıldım. Şu oyun reklamlarını kapatırsanız çok sevinirim.
Hadi.
Gemi.
Hı.
Evet.
Metin'in bilgisayarı var. Şu an bilgisayardan çekmiyor ama.
Arda girebilirsin.
Tamam kanka. Kanka.
Arda ben crafting table yaptım, gel.
Tamam.
63 tane odunum var.
Bende 2 tane odun var. Onları oluşturayım.
Ben buraya koydum.
Benim 36 tane odunum var senin.
Benim 60. 58.
Oha. 68'ini ne yaptın? Kanka ben ne yapayım? Bak şöyle yapacağım.
Ben odun toplamaya gittim. Balta yaptım.
Ben bir tane balta yaptım.
Çabuk topla o zaman odunları. Gece olmadan ev yapmamız lazım.
Ben kazma balta.
Tamam.
Ben
Ben odun topluyorum. 6 tane çoktan topladım.
sana 45 tane çubuk yaptım.
Yapma, o kadar çubuğu ne yapacağız?
Onu oğlum unuttum mu? Bir şey yapmak.
Ama onun 10 tane yapsan yeterdi bize. He?
Bir tane odunum kaldı. Biraz odunlardan topla.
Oğlum çok. Oğlum ben siyahlar. Hakikaten ha, ben çoktan 15 tane topladım. Herkes kendi evini yapıyor Arda.
Neden?
Öyle.
Oğlum ya. Alamam.
Sonra büyütürüz evleri.
Ya reklam yok tabii.
Arkadaşlar arkadaşıma reklam girdi.
Reklam.
Arda kaç saniye oldu? 4 dakika 36 saniye.
Reklam 6 dakika 17 saniye.
Sen önceden başlattın.
Bir tane 4 dakika önce başlattım. Al.
2 dakika.
Karakter.
Baltam kırılır sırf yaptım ben.
Bak. Arkadaşlarımla kanalına. Mete. Sen bilgisayardan bana yorum niye yazmıyorsun? Yoksa ben senin kanalına nasıl abone olayım?
Tamam ben yazacağım senin kanalına.
Ben senin kanalına abone değilim. Arkadaşlar
Aa, elma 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 düş elma.
elma mı?
Elma elma çok zenginim.
Elma.
Adamı sevmiyorum.
Elmayı ben aldım.
Ne?
<laughs> Elmayı ben aldım.
Ya öf ya.
Gel kanka vereyim.
Verme verme sen ye. Dur ben baltı kırılır.
Oğlum benim canım çok az.
Oğlum yemek ye.
Nasıl
İyi sen ye. Benim canım full desin.
Gel buraya.
Ben beyaz 6 tane beyaz adam mı topladım? Hı.
Ben şerit göstereyim. Arkadaşlar bir de şerit bir tane uygulama var. Onu indirip paraları Wi-Fi'si alabiliyorsunuz.
Arkadaşınız sizi atıyorsa indirebilirsiniz. Onu söyleyeyim.
Ben de indirdiydim ama şimdi bunu Arkadaşım da aynı kanalı var. Abi.
Ona yeni video atacağım. Bu videoda ona atacağım.
Siz daha iyi biliyorsunuz. Arkadaşlar siz de biliyorsunuz ben animasyon videoları çekiyorum. Arkadaşlar teşekkür ederim. Arkadaşlar ben animasyon videoları
Uy, balta kırıldı. Çevirmedik odun 45 tane.
bende 45 tane odunum var.
Ne çevrildik mi çevrilmedik?
Çevirdik.
Ben de çevrilmedik.
Dur ben 45 tane odun diyorum ya, çubuk var. Senin kaç tane odun var?
45 tane çevrilmedik, bir de çevrildik böyle.
3 tane mi? Belki 22'lerde.
Oğlum benim 45.
Bunları bir çevir. Sen de bayağı bir tane şey olur. Ben 23 tane var.
Çevir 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 çevir.
Ben de çeviriyorum.
Uy, 2.64'lük. 3.64'lük.
Ben de 64 tane var, 29 var.
Ben de 3.64 41.
Oha.
Ev yapmaya başlayayım mı ben?
Başla.
Sen koyun kes.
Gel kanka sana balta yapayım.
Niye? He, yap be, benim videomu aldı.
Ben senin için istediğin her şeyi yaparım. Gel kanka.
At. At. Oğlum at.
Atıyorum dur.
Tamam. At oğlum hadi.
Atamadım lan.
Ben kendim yaparım. Tamam.
Sandık yap, sandığın içine koyayım.
Tamam. Arkadaşlar yine reklam geldi. İşte bu reklamlardan çok sıkılıyoruz.
Ben yaptım. Sandık. Lan.
Reklam geldi ya. Üf.
Öf, beni de attıydı. Tam da sandık yaptım.
Olmaz.
Oğlum ya bana hiç reklam gelmiyor.
Sandığı koy da gir.
Oğlum Arda deme, gizli kimliğim çıkar. Gerçi söyledim. Ananı. Bakın bok yedik.
Niye gece ölüyor?
Ay küfür ettim arkadaşlar, özür dilerim. Arkadaşlar Mete.
Ne?
Biz.
Sandık. Ne?
Bıçak var.
Tamam.
Elini bıçakla.
Nerede?
Mutfak diyen elini bıçakla.
Ne oldu?
Neresinde?
Ha şeyde işte bu şeyde yani kenarda torban neydi o yere?
Kaç tane? İki tane mi?
Hayır bir tane.
Hadi, hadi. Arkadaşlar ben anneme bıçak verdim de. Onlar biber doğrayacak. Sizin gibi aynı köy. Biz köyümüzde Kıran köyünde yaşıyoruz. Siz nerede yaşıyorsunuz? Yorumlara atarsınız.
Videoyu durdurdum.
Arda arkadaşımız çabuk bir barınak yapmamız lazım. Yoksa bizi akşam çiğ çiğ.
Kanka iki dakika.
Ne?
Eşyalarını.
Arkadaşlar.
Metin bende iki tane kazma var.
Orada
He.
ev yapmamız lazım. Ben suya ev yapıyorum.
Suya mı?
Evet.
Suya mı yapıyorsun ya?
Benim suya yapasım geldi.
Zombiler geliyor.
Nerede? Ben buraya yapayım o zaman.
Metin yardım et.
Neredesin? Ben küçük barınak yapıyorum.
Ben seni arkamda var.
Önümde de var.
Zombiler geliyor. Ölüyorum, zombiler geliyor.
Biliyorum lan. Bir tanesini kesiyorum şimdi.
Metin lan buradan. Vallahi Metin ben birbirimize ev yapmak zorunda kaldım.
Hı. Ben yaptım.
Ben de. Aynı Minecraft filmindeki evi yaptım lan ben.
Gel benim ev sığınağım. Bu gecelik öyle yapacağız. Gel.
Allah Allah belki yapalım.
Ezallah.
Arkadaşlar ezan okunuyor mu?
Arda sen de gelebilirsin. Çabuk, ben seni burada bekliyorum evimde.
Beni hiç zombi gelmiyor ki. Teşekkürler zombi abiler. Beni öldürmediğiniz için. Aldım.
Bana reklam girdi ya. Bu arkadaşlar bu reklamlardan bıktım ben ya.
İnşallah hiç kimse bir iş reklam girmez. Amin. Hadi çıktın mı?
Arkadaşlar kısa bir süre sonra çıktım ben Arda. Sen girebilirsin.
Tamam.
Arda arkadaşımız buraya gelecek. Zombi sesi. Zombi sesi.
Ben sığınacak evimi yaptım.
Ben de yaptım da.
Arkadaşlar ben var mı?
Beni de seven var mı?
Bu.
100.000. 10 like gelsin bana yeter arkadaşlar.
Yok lan ne online oğlu ya. Bu video arkadaşlar.
Arda sen orada ev mi yapıyorsun?
Ne yapayım?
Oğlum beni beklesene, beraber yapsak ya. Oğlum ben orada barınak gibi sıkıştım kaldım. Ha sen
Ben benim evimde
bugün öyle yapacağız gari. Ben yarın eve kırarım. Nerede bunun girişi?
orada.
Orada nerede?
Önümde.
Önümde giriş yok.
Tamam. Ben zaten
Tamam. Nasıl gitti?
Ha tamam güzel.
Lan!
Anam anam.
Lan zombi! Kestim. Kestim.
Tamam.
Gel çabuk gel evin içinde. Çabuk gel.
Lan benim kılıcım gitmiş.
Bende bir tane var. Kapıyı kapat.
Örttüm. Oh be.
Üstten ben öyle merdiven yapıyorum. Üstte. Birisi geliyor mu diye bakacağım.
Bunu bir kıracağız ha.
Ben de kendimkini kıracağım.
Çok küçücük evimiz var. Kanka.
Lan zombiye bak. Bir daha.
Game Over falan düşürdü.
Birazdan alırız. Aş.
Arkadaşlar şu an hazırlık yapıyoruz ha.
Aynen.
Çünkü birazdan video başlatırız. En iyisi biz video hazırlık yapalım, videoyu öyle başlatalım.
Tamam, ben kapatıyorum arkadaşlar. Sonra görüşürüz.
Oğlum o...
Arkadaşlar kısa bir süreden sonra video başlatmayı düşündüm ben. Ve evimi yapmış bulundum.
Ben de başlattım arkadaşlar.
Ben şimdi mutfak yapıyorum. Tezgahları koyuyorum. Ama arkadaşlar birazdan telefonu kapatmak zorundayım. Çünkü şarjım azaldı.
Arkadaşlar şarjına bak, belki anında bir olursa şarjı hemen kaydı kapat.
Tamam, öyle yapacağız zaten.
Ben de başlattım. Arkadaşlar ben şu an
Arkadaşlar şimdi o sorunumuz bitmiştir. Çünkü şarj aletini bulduk.
Yo, şarj aleti var, ben verdim.
O varsa bile ihtiyacım vardı benim yine. Eve başka ne yapabiliriz arkadaşlar? Orada yapma.
Arkadaşlar bizim civcivlerimiz var da.
Aynen. Onları da göstermek isterdik ama işte.
Gösteririz. Kameraya gelip gösteririz. Ben bu oyunu çok seviyorum. Arkadaşlar. Arkadaşlar Mete. Hani o şey yaptığımız şey var ya, ona gelsen. Onu tanıtalım arkadaşlara.
Neye?
Yaptığımız şehri.
Yok ya.
Hadi oğlum gel.
Arkadaşlar ben video kesiyorum gari.